Yemeğimizi yediğimize göre artık uyuyabiliriz galiba kızlar.
Niloya'cığım henüz yataklarınız gelmedi. Birazdan gelecek. Biraz bekler misin?
Benim için yatak siparişi mi verdiniz? Gerçekten mi?
Evet, senin için yatak siparişi verdik ve özel olarak senin adına yapıldı biliyor musun? Şahane bir yatakmış. Birazdan getirirler.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Bizim de yatağımız güzel değildi anne. Keşke bize de alsaydınız. Merak etme Lara'cığım. Sizin için de sipariş verdik. Onu da birlikte getirecekler.
Yuppi! Oley! Çok mutlu olduk. Evet, artık kendi yatağımız olacak kızlar.
Hah, işte zil çaldı. Çık bakalım Lara'cığım. Hemen kapıyı açayım ben.
Tamam anneciğim.
Wow, Niloya senin yatağın geldi. Hii, ne kadar güzel bir yatakmış böyle. Senin ismin de yazıyor ve fotoğrafın da var. Harika bir yatak ve kocamanmış. Tam sana göre. Hadi bakalım onu hemen yatak odasına koyalım. Nilo'nun yatağını yerleştirdik. Şimdi de kızlarınki gelecek. Hah, işte zil çaldı. Hemen kapıya bakıyorum. Aa kızlar sizinki de çok güzel. Ne güzel bir yatakmış. Barbie resimleri var biliyor musunuz? Ay çok güzelmiş bu Barbie'ler kızlar. Tam size göre ve kocamanmış.
Yuppi! Hadi gidelim yatağımıza.
Hemen onu da yerleştiriyorum. Bu yatağı artık atabiliriz. Kullanmayacağız. Aa, bunda da biz mi yatsak acaba Eylül? Evet çok iyi fikir Melisa. Atmayalım onu da. Evet evet atmayalım. Onda da biz uyuruz kızlar. O zaman herkes kendi yatağına. Hadi bakalım Niloya'cığım. Yatağına geç bakalım. Yuppi! Hemen yatağıma geçiyorum. <laughs> Çok güzel. Benim fotoğrafım da varmış. Üstelik adım da yazıyor. Oley! Hemen geçiyorum yatağıma. Wow, çok rahat. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Sizin misafiriniz olduğum için çok mutluyum. Ne demek Niloya'cığım? Güzel güzel uyu içinde. Tatlı uykular sana. Haydi bakalım çocuklar. Siz de yatağınıza geçin. Bakalım beğenecek misiniz yatağınızı? Ben hemen geçiyorum anne. Yatağı çok beğendim. Barbie'ler var çünkü. Aa, çok güzel. Burada ben uyuyacağım kızlar.
Aa, çok güzelmiş. Ben de geçiyorum o zaman anne. Size iyi uykular. Hop, ben de geçtim işte. Ben de geliyorum. Yatağımız çok güzelmiş. Ben de burada uyuyacağım. Kızlar, Maşa'ya da yer açar mısınız? O da bugün misafirimiz. Sizin yanınızda uyuyacak. İstersen benim yanımda da uyuyabilirsin Maşa'cığım. Yatağım çok büyükmüş çünkü. Teşekkür ederim Niloya. Ben kızların yanında uyumak istiyorum. Tamam Niloya'cığım. Hadi geç bakalım kızların yanına. Geçiyorum. <laughs> Çok rahatmış yatakları, çok güzel. Tatlı uykular kızlar. Rahat rahat uyuyabilirsiniz artık. Teşekkür ederiz. Size de iyi uykular. Hadi kızlar, biz de geçelim yatağımıza. Biz de yeni yatak yaptırdık ama henüz gelmedi. O gelene kadar çocukların eski yatağında idare edebiliriz değil mi? Tabii ki Eylül'cüm. Hadi geçelim biz de yatağımıza. Anna, sen nerede uyuyacaksın? Sana yer kalmadı sanki. Ben de Niloya'nın yanına kıvrılıp uyurum bugünlük. Aa evet, yanıma gel Anna. Birlikte uyuyalım. Geliyorum Niloya. Ha, işte çok güzel oldu. Hadi uyuyayım bakalım. Aa, Buse sana yer kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Sorun değil kızlar. Ben de çocukların yanına geçiyorum. Orada yer var sanki. Ha, tamam o zaman. Sen de bugünlük orada uyu. Ne de olsa yatağımız gelecek yakında. Oldu işte. Herkese tatlı rüyalar. Tatlı uykular.